Selamünaleyküm.
Kaç kişi alacak?
Şimdi buraya şuraya biri oturduğu zaman buraya oturmuyor.
Buraya oturtmuyoruz. Evet, o şöyle oluyor.
Bunları kaldır.
Mesela buraya geldiği zaman da oraya oturturum yani.
İki kişiyle oynanan bir oyun bu.
Mesela biri buraya oturuyor, biri oraya oturuyor. Ayrı köşe.
Ha, biri köşeye, biri köşeye.
O da oraya oluyor yani. Mesela o şekilde yapıyoruz. Sen var mı?
Ama Allah bereketli kazançlar versin. Sağlıklı kazançlar versin. Şuraya bir yere assana onu.
Oradan düşüyor valim, astık ama.
Ya da şuraya bir yere koy da her gelen sen sıkıyor mu?
Gelen gelip sıkıyor aynen.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler Sayın Valim.
Hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun efendim.
Ama tedbirlere devam.
Aynen efendim.
Merhaba, Kent Parkı'nı işleten burada.
Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun.
Sayın Valim, Allah razı olsun.
Dikkatli, tedbirli. Evet, öncelikle bildiğiniz üzere, malum üzere Yozgat'ımız orta riskli iller arasında. Bizi orta riskli iller kategorisine taşıyan başta tüm sağlıkçılarımıza, tüm güvenlik görevlilerimize, tüm denetim ekiplerimize, filyasyon, izolasyon ekiplerimize ve tabii ki kurallara uyan, tedbirlere uyan tüm hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Ancak sarı bölgedeyiz. Sarıdan turuncuya geçmek de çok kolay. Sarıdan maviye geçmek de kolay. Ama tedbirlere uyduğumuz zaman mavi bölgeye geçeriz. Tedbirlere uymadığımız zaman turuncu bölgeye geçeriz. Biz bugün il genelinde yaklaşık 2000 üzerinde denetim ekibimizle, denetim elemanımızla şu an sahadayız. Arkadaşlarımızı bilgilendiriyoruz, bilinçlendiriyoruz, farkındalık yapıyoruz. Tekrar kısıtlama dönemine girmemek için esnafımızla geziyoruz. Esnafımızla sohbet ediyoruz, uyarıyoruz. Oda başkanlarımız yanımızda, emniyet müdürümüz, jandarmamız yanımızda. Tüm arkadaşlarımızla sahadayız. Tekrar belirtiyorum. Tedbirlere uymadığımızdan turuncuya da geçebiliriz. Tedbirlere uyarsak mavi bölgeye geçebiliriz.